Başka bir zorlu mücadele.
Evet, son dakikalara girmiş bulunmaktayız. Şu andan itibaren atılan golün telafisi olmayacaktır. Peki gol atmayı kim başaracak? Japonya mı yoksa İngiltere mi? Çok çekişmeli bir karşılaşma izliyoruz sayın seyirciler.
Bu kısa boylu Japonlara karşı asla yenilmemeliyiz. Hadi!
Bir tane attık mı iş tamam demektir.
Pozisyona giren herkes şut çeksin. Anladınız mı beni?
Tamam.
Hadi çocuklar, kalemizi savunmamız gerekiyor.
Tamam.
Japonya İngiltere'ye başka gol attırmamalı. Bu sebeple savunmada çok dikkatli olmak zorundalar. Bir İngiltere hatada.
Yedek bir oyuncu olarak bu fırsatı değerlendirip topu kapmalıyım. Bunu mutlaka başaracağım.
Ceza sahasına doğru yapılan ortaya Ishizaki yükseliyor.
Aferin Ishizaki.
İşte buna mücadele ruhu denir.
Ama topa rakibi de aynı anda yükseliyor.
Ne?
Topu ancak rüyanda görürsün.
Kafayı İngiliz oyuncu vuruyor. Top hala İngiliz futbolcularda.
İnanamıyorum, topa vuramadım. Ah, neler oluyor? İnsene üstümden, at mıyım ben? İn çabuk. Ah, ah. Ya.
Hayır, sana da güvenilmezmiş Ishizaki.
Tek sorunu cesareti yeteneğinden daha fazla. Onun yerine ben girseydim daha iyi olurmuş.
Japonya kalesi için yeni bir tehlike daha yaklaşıyor. Bakalım bir kez daha başarılı bir savunma yapabilecekler mi? İngiliz ileri uç oyuncuları gol atmayı başarabilecek mi?
İşte topu yolluyorum.
Tsubasa araya giriyor. Dönerek boşta kalan topa İngiliz oyuncular hamle yapıyorlar.
Çok iyiydin Tsubasa.
Daha bitmedi.
Ne? Olamaz.
Matsuyama tehlikeyi önlemek istiyor.
Çocuklar, savunmaya dikkat edin. Şut çekmesine izin vermeyin.
Pekala, şimdi golü atacağım.
Atamayacaksın.
Matsuyama rakibi kaleye şut çekecekken tam zamanında bir müdahalede bulunuyor. Mutlak bir pozisyon önledi.
Matsuyama.
Matsuyama.
Matsuyama'dan yerinde bir müdahale izledik sayın seyirciler. Ama bu müdahale sonrasında sanırım bir sakatlık söz konusu.
İyi iş çıkardın Matsuyama.
Sen iyi misin Matsuyama?
Elbette ben iyiyim, merak etme.
Topu yakalayabilirim.
Neler oluyor?
Matsuyama'nın araya girdiği top oyun alanını sınırlayan çizgiler içerisinde kalıyor. Ve İngiliz oyuncular topu kontrol ederek ataklarına devam ediyorlar.
Harikaydın Richard.
İngilizler gerçekten çok çalışıyor. Japonları bunaltıcı bir baskı altına aldılar.
Dikkat et.
Bu karateci çocuk ne kadar iyi olursa olsun onları mutlaka yeneceğim.
Ve şut geliyor. Top kaleye doğru gidiyor. Oldukça sert bir şut. Bakalım ne olacak?
Çok sert.
Topun şiddetiyle Wakashimazu'nun ayakları yerden kesildi.
İşte bu. Kaleciyi de ağlara göndereceğim.
Hayır, gol olmadı. Wakashimazu bu çok sert şutu tutmayı başardı. İngiltere bu çok önemli fırsattan yararlanamadı.
Harikasın Wakashimazu.
Mükemmel.
Olamaz. Hayır. Hayır olamaz.
Olamaz. Hayır.
Pekala, atak sırası bizde çocuklar.
Hadi bakalım çocuklar.
Tsubasa'ya pas verin. Hadi ona pas verin.
Maçın bitmesine artık saniyeler kaldı. Hakem saatini kontrol etmeye başladı. Bu Japonya'nın son fırsatı. Bakalım bu çekişmeli maçta son dakika golüne şahit olacak mıyız?
Gol atmanıza izin vermeyeceğim. İngiltere sizin gibi kısa boylu oyunculara yenilmeyecek kadar büyük bir takım.
Japon futbolcular şimdi son fırsatlarını değerlendirmek ve bir gol daha bulmak ümidiyle İngiltere kalesine doğru atağa kalkıyorlar.
Ne olursa olsun Tsubasa'yı topla buluşturmalıyım. Eğer bu maçı kazanacaksak bunu ancak onun sayesinde başarabiliriz.
Matsuyama tek başına gitmeyi deniyor. İngiliz savunması da onu takip ediyor. Bu arada atağa Japon oyuncular da destek veriyorlar.
Durdurun onu, yaklaşmasına izin vermeyin.
Gelin hadi. Üzerime gelsenize.
Görürsün sen.
Bu çok tehlikeli Matsuyama.
Tam üç oyuncu aynı anda kayarak Matsuyama'nın üzerine gidiyor. Bakalım topu kurtarmayı başarabilecek mi?
Tam zamanı. Misaki.
Ne? Ne?
Matsuyama.
Matsuyama.
Ah!
Matsuyama Misaki'ye harika bir pas veriyor. Bir anda bomboş durumda topla buluşan Misaki kaleciyle karşı karşıya kaldı.
Durdurun. Şut çekecek. Durdurun şunu.
Bu mutlak bir gol pozisyonu.
Tsubasa!
Misaki zıplıyor. Kaleye mi gönderecek? Hayır, kafayla pas verdi.
Tsubasa sende.
Top Tsubasa'ya doğru gidiyor.
Olamaz, hayır.
Tsubasa yükseliyor.
Matsuyama, Misaki. Bana bu fırsatı kazandırmak için çok çalıştınız. Sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Hadi Tsubasa, hadi.
Tsubasa! İşte geliyor.
Tsubasa'dan bir kafa vuruşu. Tamamen ters köşede yakalanan kalecinin bu topu kurtarma imkanı hiç yok. Ve top ağlarda gol! Japonya Tsubasa'nın kafa golüyle öne geçiyor. Ve, ve maç sona erdi sayın seyirciler. Japonya kazanıyor.
Misaki, Matsuyama,
Tsubasa. Biz kazandık. Gol attık. Harika.
Şöyle bir düşününce topa bile değmeden maç kazanmış oldum. Olsun. Önemli olan maçı kazanmış olmak.
Mutlaka gol atmalıyım. Mutlaka.
Tsubasa. Tsubasa. Rüyanda bile mücadele ediyorsun. Ve ben sana yardımcı olamıyorum. Tıpkı o zamanlardaki gibi.
Japonya gruptaki ilk maçını kazandı. Beklendiği gibi Tsubasa Ozora sahanın en iyi oyuncularından biriydi. Attığı son saniye kafa golüyle takım arkadaşlarını ve takımını zafere taşımayı başardı. Ve takımının en iyi oyuncularından biri olduğunu bir kez daha kanıtlamış oldu.
Elbette taşıyacak. Çünkü Japonya'nın bir numarası Tsubasa.
Nasıl oldun? İyi misin Matsuyama?
Ah, biz kazandık Tsubasa.
Hı hı.
İngilizler yenilmelerine rağmen harika bir maç ortaya koydular. Ülkelerini onurlu bir şekilde temsil etmeyi başardılar. Futbolcular maç sonunda centilmence birbirlerini tebrik ediyorlar.
Tsubasa, bizi yendiniz. Sizin bu kadar iyi olacağınızı hiç beklemiyordum doğrusu. Bu nedenle tebrik edilmeyi hak ettiniz.
Hı hı. Sağ ol.
İşte bu centilmence hareket bütün taraftarlardan büyük alkış alıyor sayın seyirciler.
Hey! Tebrik ederiz.
Tebrik ederim Tsubasa.
Evet, harikaydın.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Kaleci olarak itiraf etmeliyim ki Wakashimazu harika kurtarışlar sergiledi. Keşke Japonya'daki arkadaşlarım da yaptığı harika karate tekniklerini görebilseydi. O dört dörtlük bir sporcu değil mi?
Evet. Ha? Hyuga. Hyuga.
Ben de seni tebrik ederim Tsubasa.
Pierre.
İtiraf etmeliyim ki İngiltere'ye karşı kazanacağınızı hiç tahmin etmiyordum. Artık karşı karşıya gelebileceğimiz için hazırlık maçı yapabiliriz.
Pierre, o kadar sabırsız olma. Japonya'ya gelene kadar sizin daha İtalya ile maçınız var, öyle değil mi?
Evet ama İtalyanlara karşı gerçekten kaybedeceğimizi mi düşünüyorsun Rika?
Sizin iyi bir takım olduğunuzdan hiç şüphem yok ama sonuçta kimin kazanacağını asla tahmin edemezsin.
Sadece güzel değil, aynı zamanda akıllısın da Rika. Her neyse, ne olursa olsun maçımızı iyi izle Tsubasa. Sonuçta kazananın karşısına çıkacaksınız.
Evet, dikkatlice takip edeceğim.
Sana bir şey söyleyeyim mi dostum? Bu adamı nedense hiç sevmiyorum. Rika'ya karşı hareketleri çok tuhaf.
Sana hak veriyorum.
Birazdan şampiyonanın ikinci maçı başlayacak. Fransa ve İtalya karşı karşıya gelecek. Fransa'da bulunduğumuz için Fransa takımının taraftar sayısı bir hayli fazla. Fransızlar takımlarının maçı kazanacaklarından emin görünüyor. Ve karşılaşmanın başlama düdüğü çaldı. Japon oyuncular maçı dikkatlice izliyor çünkü kazanan takım yarın rakipleri olacak. Bu maçın da en az ilk maç olan İngiltere-Japonya maçı kadar çekişmeli geçeceğini tahmin ediyorum sayın seyirciler. Bu turnuvada gençler harika performanslar ortaya koyuyor. Fransızlar tüm dünyada oynadıkları teknik futbolla tanınıyorlar. Onlarla baş etmek her rakibin işi değil.
Sanki topla cambazlık yapıyor.
Rakipleriyle dalga geçiyor gibiler.
Hayır, dalga geçmiyorlar. Tekniği gerçekten mükemmel. Ve böyle önemli bir maçta gayet rahat oynayabiliyor. Çok yetenekli bir futbolcu.
Tsubasa, biliyor musun Wakabayashi otele döndü bile. Biraz üzgün görünüyordu. Belki düşünmek ve toparlanmak için biraz zaman ihtiyacı vardır. Eminim çabuk atlatacaktır. Hayal kırıklığına uğradı. Onu anlayabiliyorum.
Hı hı. Hyuga da kafası karışmış gibi görünüyordu. Bu koşullarda yarınki maçı nasıl kazanacağız? Kazanmak için önce takım olmalıyız. Birlik ve beraberliği sağlamalıyız.
Görürsün sen.
Pierre'den harika hareketler ve muhteşem bir çalım. Takım arkadaşına inanılmaz bir pas gönderiyor.
Yakala Pierre!
Harika bir orta ve Pierre yükseliyor. Muhteşem bir voley ve top ağlarda. Fransa kaptanı Pierre attığı muhteşem golle takımını bir sıfır öne geçiriyor.
Bu çocuktan gerçekten hiç hoşlanmıyorum. Hiç.
Evet, Matsuyama haklı. Çocuk gerçekten çok iyi ve blöf falan da yapmıyor.
Haklısın.
Kesin şunu, bu kadar yeter. Ben buraya böyle futbol izlemeye gelmedim.
Hyuga, Avrupa'dayken Tsubasa'ya değil de sana burs verdiğimiz için doğru karar verdiğimizi bize kanıtlayabilirsin. Elinden gelenin en iyisini yaparak iyi bir oyuncu olduğunu bize göstermen yeterli. Anlıyor musun?
Doğru. Neticede futbol her yerde aynı oynanan bir oyundur. Ayrıca Hyuga, kendine de Avrupalıların seviyesinde bir golcü olduğunu ispatlayabilirsin. Başaracağından adım gibi eminim.
Fakat beni koç bugün olduğu gibi sürekli oyundan çıkarırsa... Hayır, olmaz. Onlara gücümü göstereceğim ve kendimi ispatlayacağım. Ve en büyük rakibimin adı Karl-Heinz Schneider. Biliyorum. Ne pahasına olursa olsun onun karşısına çıkacağım.
Hyuga.
Ne? Siz burada mısınız?
Ah, çok yorgunum ama kazandık diye de çok mutluyum doğrusu.
Unutma, yarın da Fransızların karşısına çıkacağız Ishizaki.
Yarını bırak da yemekte ne var onu öğrenelim. Yemekhaneye inelim mi Tsubasa?
Aa, siz inin, ben sonra gelirim.
Tsubasa nereye?
Tsubasa.
Ne oldu? Yalnız kalmak istedi öyle değil mi?
Evet. Ona ne demeliyiz bilemiyoruz Tsubasa.
Yani buna inanamıyorum. Wakashimazu çok iyiydi ve Wakabayashi beceremedi.
Neden böyle oldu? Neden ben o topu kurtaramadım?
Genzo, sakın unutma. Avrupa'ya yapacağın bu yolculuk senin için çok önemli. Almanya'ya gitmeden önce Avrupa'da futbol nasıl oynanır iyice görmelisin. Umarım Japonya kalecisi olarak herkesi onurlandırırsın. Ben her zaman senin arkandayım.
Bay Mikami. Avrupa futbolu için yeterince iyi değilim. Neden beni seçtiniz? Neden?
Wakabayashi.
Ne o? Beni teselli etmeye mi geldin yoksa?
Hayır, yanılıyorsun. Bunun için gelmedim. Ben sadece bugün her zamankinden daha kötü oynadığını söylemek için geldim.
Ne? Evet Tsubasa, çok haklısın. Kendi hatam olan iki tane gol yedim.
Evet, her zaman oynadığın gibi oynasaydın eminim rahatlıkla tutardın ama oynamadın.
Tsubasa!
Ha. Efendim Ishizaki.
Hyuga hakkında kötü haberlerim var.
Ne oldu?
Ne oldu koç?
Hiçbir yerde yok çocuklar. Kimseye bir şey söylemeden öylece çekip gitmiş. Olacak şey değil.
Hayır. Bu gerçek olamaz.
Hayır. Üstelik yarın çok önemli bir maçımız var.
Bence Hyuga Kojiro ilk yarıda oyundan çıktığı için deliye döndü ve gitti. Ve bu hiç iyi değil.
Haklısın. Bu hiç de iyi bir hareket değil doğrusu.
Olamaz. Buna inanamam. O hiç böyle şeyler yapmazdı. Takeshi, sırf meyve takımında beraber oynadınız diye onu korumaya kalkmış.
Bir şey diyeyim mi? Bana kalırsa boşuna endişeleniyoruz. Maçı Hyuga'sız da kazanabiliriz bence.
Ne?
Bu kadar yeter Takeshi.
Sakin olun.
Size söylemediğim bir şey daha var çocuklar. Matsuyama sakat olduğu için yarın oynayamayacak. Çok üzgünüm ama durum maalesef böyle. Yarın onlar olmadan sahaya çıkmak zorundayız.
Ha? Matsuyama!
Üzgünüm Tsubasa. Böyle önemli bir maçta olamayacağım. Yarın sahaya çıksam bile size sadece engel olurum. Ben siz çok daha iyi olacağınıza eminim.
Yani sen de yoksun.
Beni dinleyin. Kojiro için endişelenmenize, meraklanmanıza gerek yok. Ben onu bulacağım. Sizin göreviniz maça konsantre olmak. Anladınız mı?
Hepiniz Avrupa Gençler Şampiyonası'nda son grup maçlarına hoş geldiniz. Japonya ve Fransa karşı karşıya gelecek. Orta sahanın ortasında Tsubasa Ozora duruyor. Matsuyama sakatlığından dolayı bugün görev alamayacak. Ve Hyuga yedek kulübesinde bile yok. Bakalım bu kadar eksikle güçlü rakipleri Fransa karşısında ne yapacaklar? Fransa kaptanı Pierre dün muhteşem bir maç çıkarmıştı. Pierre az önce ekranlara gelen Tsubasa Ozora'nın Fransa'daki en büyük rakibi. Mükemmel bir teknikle inanılmaz bir oyuncu.
Wakabayashi, Matsuyama ve Hyuga ilk on birde yoklar. Onlar olmadan yeterince güçlü değiliz. Artık her şey bana bağlı. Elimden geleni yapmak zorundayım.
Gel bakalım Tsubasa.
İşte hakemin düdüğüyle Japonya ile Fransa arasındaki grup maçı başladı sayın seyirciler.